Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber size çok mutlu bir haber vereceğim arkadaşlar ve göstereyim Minecraft P ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ve son sürüm arkadaşlar. on üç nokta sıfır indirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üç nokta sıfır indirdim. Çok güzel arkadaşlar. Böyle bir şey görünmedi arkadaşlar. on üç nokta sıfır arkadaşlar. İndirdim arkadaşlar. Evet. Evimin kapısını bulamıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, on üç nokta sıfır indirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapım nerede benim abi? Evet, kapı yapmış, kapı oradaymış. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi on üç nokta sıfır. Ve evet arkadaşlar, müthiş. Evet arkadaşlar, artık ben arkadaşlar Minecraft on iki nokta bir Survivor videolarını çekmeyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık am gibi bir video çekiyorum arkadaşlar. on üç nokta sıfır Survivor çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müthiş. İndirim arkadaşlar, size de indirmenizi tavsiye ederim. Çok güzel arkadaşlar, size de indirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, size de indirmenizi tavsiye ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.